Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok kıymetli basın mensupları. Bugün bu basın toplantımızı yapmamızın nedeni on sekiz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde özel bir televizyon kanalında yayınlanan Manisa'mızın geçim kaynağı olan kuru üzüm kurutma esnasında mazot ile muamele edildiği ve bu şekilde halka arz edildiği şeklinde gerçek dışı haberdir. Bu haber tamamen gerçek dışı olup çiftçimizin alın teri ve binbir zorlukla ile ürettiği kuru üzüme yapılmış haksız bir saldırıdır. Haberde başta kuru üzüm olmak üzere birçok kuru meyvenin kuru, kurutma işlemleri öncesi mazota yatırıldığı iddia edilmektedir. İnsan sağlığına zararlı böyle bir uygulamayı yöremizde hiçbir zaman yapılmamıştır. Ege bölgesinde iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu tescilli olarak üç yüz altı bin ton çekirdeksiz kuru üzüm üretimi yapılmıştır. Bölgemizde yapılan üretim ile ülkemiz dünya çekirdeksiz kuru üzüm üretiminin yüzde otuzunu karşılamaktadır. iki bin yirmi iki yılında iki yüz elli bin ton kuru üzümün Avrupa Birliği ülkeleri başta olmak üzere doksan dokuz ülkeye ihracatımız gerçekleşmiştir. yüzde sekseni ihracata konu olan çekirdeksiz kuru üzümümüzün bu tür asılsız ve dayanağı olmayan haberler ile itibarının zedelenmesi en basit ifade ile Türk çiftçisine yapılmış bir ihanettir. Kuru üzüm satışa arz edilmeden ve ihraç edilmeden önce gıda laboratuvarlarında defalarca analiz edilmekte, insan sağlığına zararlı bir unsur taşımadığı tespit edilmektedir. Tüm bu hususlara ilişkin bilgi sahibi olunmadan yapılan bu maksatlı haberi kınıyoruz. Bizler Manisa Ziraat Odaları Başkanları olarak çiftçimizin ve üzümümüze yapılan bu tarz haksız saldırıları kesinlikle görmezden gelmeyeceğiz. Ve her zaman olduğu gibi çiftçimizin yanında olarak bu konunun sonuna kadar takipçi olacağımızı, bu gerçek dışı haberi yapan kişi ve kurumlar ile ilgili her türlü yasal hakkımızı kullanacağımızı kamuoyuna saygıyla bildiririz. Teşekkür ederim.